20'de söyle, camı kapatacağım.
Söyleyeceğim. Son 20. Faux départ yapma. Ben çık demeden çıkmıyorsun. Son 10. Hazır ol, sayıyorum. 200 kaldırmaya başlıyoruz. 5 bekle, 4 bekle, 3 bekle, 2 bekle, 1 bekle, çık. 200. Kaldırma, beyaz panoya kadar gazla. Beyaz panoda sağ 4 kaldırma. 30. 30. Sol 4 hızlı. 20. Sağ 6. 50. Tabelada sol 4 açılıyor 5'e uzun. 4 açılıyor 5'e uzun. 20. Sağ yok keserek 20. Sağ 6 kaldırma. 20. Sağ 4,5. 4,5 burası. Üçüncü tabelada kapanıyor 3'e. Yavaş yavaş fren. Burada kapanıyor 3'e. 20. Güzel. Sol 5 uzunca hızlı. Hemen tabelada sol 4 açılıyor 5'e. Hemen sağ 5 içten. Artı sol 5 20. Sağ yok dibi sol 4. Tabelada 4. 4. 20. Tabelada sağ 4. Artı sol 3. 3. 3. Artı sağ 3. Artı sol yok. Dibi sağ 4. 4. Açılıyor 5'e. Hemen tepe dibi sol 5. Artı sağ 3. Geç. 3. 3 geç. 20.
Sol 6. 20.
Biraz kayıyoruz.
Evet, tepe. Sol 5 kısa. Tabelada dibi sağ 6. Artı sol 4 kısa. Daha erken fren yap. 4 kısa. Dibi sağ 5. Hemen sol 4. Geç. 4 geç. Hemen sağ 5 kısa. Artı sol 5. Dibi sağ 4. İçten 4. İçten. Hemen sağ 4 fren. Artı sol 3. Fren. Artı sol 3. Hemen sağ 5 kaldırma. Hemen sol yok. Hemen sağ 5 kaldırma. Hemen sol 4. 70. Sağ 5. Hızlı. 30. Sonu hızlı tepe ortadan az geç kes. Hızlı tepe ortadan az geç kes. Dikkat et, kayıyor buralar. Artı sağ 5,5. 70. Dikkat et. Güzel. 70'in sonu sol 4. 4. 4. 30. Sonu şikan sağdan gir. Sonu şikan sağdan gir. Dikkatli geç buraya. Dikkatli geç. Tamam, iyi geldik. Tepe soldan. Oğlum yavaş, ne yapıyorsun? Tepe soldan hemen sağ 5 uzun. Hemen sağ yok. 20. Sol 5 finish. Tamam. Güzel.
Fena değil değil mi?
Yıldıray fena değil. Daha sakin olabilirsin. Tamam, güzel tempo. Eyvallah. Ama yani bundan daha fazla risk alma artık, tamam mı?
Tamam ben kendime
İyi bu yani. Gayet güzel.
gereksiz kaydık orada ya.
Evet. O, çünkü geç fren yaptın. Hızlı girdin şikana. Neyse tamam. Bekle.
Kamerayı kapa.